Merhaba millet. Bugün geleceğe doğru adım atarken yapay zekanın potansiyel tehlikeleri gibi hem büyüleyici hem de rahatsız edici bir konuya dalıyoruz. YZ artık sadece bilim kurgu malzemesi değil, gerçek ve bizim bile takip etmekte zorlanacağımız bir hızla gelişiyor. Makinelerin sadece görevleri yerine getirmekle kalmayıp, milyonlarca hayatı etkileyebilecek kararlar aldığı bir dünya hayal edin. Kulağa bir filmden fırlamış gibi geliyor, değil mi? Pekala, bu düşündüğümüzden daha erken bir zamanda gerçekliğimiz olabilir. Temellerden başlayalım. YZ, akıllı telefonunuzun asistanından hava durumu modellerini tahmin eden karmaşık algoritmalara kadar her şey olabilir. Fakat asıl endişe, otonom karar verme denen bir şeyle başlıyor. Bu, YZ sistemlerinin insan müdahalesi olmadan seçim yapması anlamına geliyor. Şimdi soru şu, ya bu kararlar ters teperse? Örneğin, askeri dronlardaki YZ, hedeflere bağımsız olarak saldırmaya karar verebilir. Ya hedefi yanlış tespit ederse? Sonuçları felaket olabilir. Ve bu sadece savaşla ilgili değil. Sağlık hizmetlerindeki YZ, hastalıkları yanlış teşhis edebilir veya doğru şekilde denetlenmezse zararlı tedaviler önerebilir. Bir de gizlilik ve gözetim sorunu var. YZ sistemleri zaten bir kalabalıktaki yüzleri tanıma veya çevrimiçi davranışları izleme yeteneğine sahip. Yanlış ellerde bu teknoloji eşi görülmemiş gizlilik ihlallerine yol açabilir. Ama her şey karamsarlık değil. Doğru düzenlemeler ve etik yönergelerle YZ'nin gücünden yararlanabilir. Riskleri azaltırken yeteneklerinden faydalanabiliriz. Anahtar, bilinçli ve hazırlıklı kalmaktır. Peki ne yapabiliriz? YZ gelişmelerinde şeffaflık için baskı yapmalı ve dijital zeka çağında insan çıkarlarını koruyan yasaları savunmalıyız. Sonuç olarak YZ inanılmaz olanaklar sunarken doğru yönetilmezse önemli tehlikeler de arz ediyor. Teknolojik olarak ilerlerken güvenlik ve etik standartlardan ödün vermemek bizim elimizde.